Kanalıma hoş geldin. Meltem Fakabasmaz ben. Meltem ile Yoga'da bugün 6. enerji merkezi 6. çakra veya halk dilinde <laughs> diye söyleyeceğim ama yani herkese etrafta hani çakraları bilmeyen birine bile söylesen evet ben bunu duymuştum diyeceği üçüncü göz. Yani ajna çakra. İki kaşın ortası ve bu iki kaşın ortasından o üçüncü göz aslında tam burada yer almıyor. Başının tepesiyle iki kaşın ortasında kesiştiği nokta, yani aslında beynin arka tarafı, hipotalamus tarafı, hipotalamusun orada yer alıyor. Üçüncü göz için yapacağımız çalışmalar bakalım neler olacak? Ellerini bacaklarının üzerine getir ve yavaş yavaş şöyle bir bacaklarını okşamaya başla. Ve burada aslında bedeni fark etmeye başlıyorsun. Onunla iletişim kurmaya başlıyorsun. 6. enerji merkezi yani 3. göz, vizyonlamak ve içgörüler. Aslında bir yerde öngörüler, yani içgüdülerin birleşimiyle o bilgeliğin içgörülerle birleşmiş hali. Ve bacaklardan elleri şimdi bedenine doğru getir, kollarını. Şöyle süpürüyorsun aslında. Şimdi bedendeki enerjileri temizliyoruz. Enerjileri süpürüyorsun bunu yaptıkça. Ve buradan şimdi elli avuçları dizlerin üzerine getirip yerleş. Sağ elinin baş işaret ve orta parmağını iki kaşının arasına getirecek şekilde yerleştir. Ve burada çok ufak daireler çizmeye başla. Belli belirsiz. Yani kaşına çok, iki kaşın ortasına bastırmadan belli bir mesafede tutmak da değil. Hani dokunsun ama nazikçe. Belki saat yönüne çiz yapacağın daireleri. Hızı senin ritmin olsun. İster nefesinle hareketi tamamla. İster kendi doğal akışında. Hızlı yavaş olmasından öte o iki parmağı iki kaşın ortasında hissediyor, fark ediyor ol. Ben şimdi ters yöne doğru yapıyorum daha önce yaptığım yönden. Bir alternatif de tapping yapmak, yani iki kaşın ortasına parmaklarına vuruyor olmak. Bunlar da aynı şekilde uyarıyor. Her nasıl yapıyorsan şimdi devam ediyorsun.
Kök çakradan yukarıya doğru çıktık. Kalçalar, kalçalardan karın, 3. enerji merkezi, solar plexus ya da manipura çakra. Ve buradan kalbe doğru geldik. Sevmek ve sevilmek, kabullenmek, anlayış dedik. Şefkat ve nazik davranmak kendimize, çevremize. Ve buradan yükseldi enerji, 5. enerji merkezine artık hafiflemeye başlıyor enerjiler. Çünkü yukarıdaki çakralara doğru geliyorsun. 5. enerji merkezi boğaz çakra burada ifadeyi, kendi gerçeğini yaşamayı hatırlattı kendimize. Ve kendin olmayı. Çünkü bu dünyada aslında en kıymetli olan sensin. Sen kendin olduğunda kıymetlisin. Ve yükseldi enerji iki kaşın ortasına geldi. Artık o kendi benliğine kavuşmuş, kendi benliğini seven ve bunu ifade etmeye başlayan acaba geleceğinde ne var? Ne yaşayacak? Kaderini kendi çizebilir mi? Bir yol seçerek belki de kendi kaderlerimizi kendimiz çiziyoruz. Belki de çizilmiş olan kaderde ya da çizilmiş olan yol neyse bizim için o yolda nasıl ilerleyeceğimiz veya o yol hangisi onu bulabiliyoruz. Çünkü çizilmiş yolu belki ömür boyu bulamayabiliriz eğer dikkatimiz başka yerdeyse. Ve o başarılı olan kişileri etrafında ve bir şeylere ulaşmış ve tatmin olmuş kişiler aslında o çizilen yoldan ilerlemiş olanlar. Şimdi ellerini serbest bırak. Yani sağ elini serbest bırak, dizine doğru getir. Şimdi kolları yukarıya doğru uzat. El parmaklarını kenetle, avuçlarını yukarı çevir. Avuçların içi yukarıya doğru giderken bakışlar karşıya doğru. Şimdi buradan sağa doğru uzuyorsun. Ben senin aynan değilim. <laughs> Tam ters tarafı yapıyor da olabilirsin. Bırak yapıyor ol. Şimdi sağa doğru uzadım. Sonra ortaya doğru geldim. Aynı şekilde sola doğru uzadım. Şimdi tekrar ortaya doğru geldim. Ortaya geldikten sonra avuçlarım başımın tepesine doğru dönük bir şekilde yerleştirdim. Başımın tepesine doğru ellerim geldi ve buradan yukarıya uzattım tekrar. Büktüm dirsekleri başımın tepesine ve yukarıya doğru uzattım. Nefes verdim, nefes aldım. Nefes verdim, nefes aldım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi kolları serbest bırak. Dört ayağa doğru gel. Ellerini omuzların altına gelecek şekilde yerleştir. Dizlerini de aynı şekilde kalçaların altına. Göğsü ayak parmakları takılı bir şekilde göğsü karşıya doğru aç. Sonra çeneyi göğse doğru yaklaştırıp sırtını yuvarlaklaştır. Başını serbest bırak. Aldığın nefesle aç göğsü karşıya. Verdiğin nefesle her şeyi içeri topla. Nefes aldın, karşıya doğru açıldı. Nefes verdim, her şeyi içeri topladım. Şimdi sabit dört ayağa doğru gel. Ayakların üstünü yere doğru getir. Kalçanı geriye doğru it. Şimdi kalçayı geriye doğru itip poponu topuklarına doğru bırak. Popon topuklarına doğru yerleştiğinde elleri geriye doğru al. Ayak parmakları takıp kırık parmaklar, broken toe İngilizce <laughs> olanı, kırık parmaklar. Şimdi dizler hafif dışarı doğru bakabilir. Daha birleşik olduğunda ayak parmaklarına daha fazla ağırlık geliyordur muhtemelen. Şimdi dizler hafifçe dışarı doğru bakık olarak yerleştirip elleri dizlerin bir parça önüne doğru al. Burada avuçlar yere iterken göğsü karşıya doğru aç. Biraz önce yaptığın inek pozunu buluyorsun. Omuzlar geriye, göğüs kafesi açık. Sonra çeneyi göğse doğru yaklaştır ve sırtı yuvarlaklaştır. Ama sırtı yuvarlaklaştırmaktan çok dikkati alt beline doğru al. Göğsü aç burada karşıya, sonra topla her şeyi içeri. Nefes aldım, açıldım. Nefes verdim, içeri topladım. Nefes aldım, açıldım. Nefes verdim, içeri topladım. Nefes aldı, açıl. Ben bunu Kapalabhati nefesiyle yapacağım. Ama bu şekilde yapmak zorunda değilsin. Yani nefesi aldım, verdim. Biraz daha ritmim hızlandı. Ama sen kendi doğal nefesinde yapmaya devam edebilirsin. Ya da kendin Kapalabhati nefesi yapıp devam edebilirsin kendi ritminde. Hiçbir acelemiz yok. Burada metin üstünde, kutsal alanımızda, kendimizle bir araya geldiğimiz bir yer burası. Kendimizle bir araya geldiğimiz yerde bir yerlere yetişmek, bir şeyler gibi olmak zorunda değilsin. Ve nefesi verip alırken özellikle kalçayı da dışarıya ve içeriye doğru alıyorsun. Yani nefesi aldım, karşıya bakarken hani kalça ona kuyruk sokumu diyelim. Kuyruk sokumunu dışarıya çevirdim. Nefes verdim, içeriye.
Bu ikinci enerji merkezini de şu an aktive ediyor. Önce birden başladık aslında. Hani biri ikiyi uyardık ki yukarıya doğru o köklendiğimiz ağır çakralardan yukarıya doğru hafifleyebilmek için köklen ki yüksel. Şimdi bunu hızlandırıyorum. Ama sen hızlandırmak zorunda değilsin. 10, 9, karnı da içeri çek, 7, 6, 8'e atlamadım, orada geçtim konuşurken, 4, 3, 2, 1. Şimdi ayakların üstünü yere getir. Dizlerin arası gene açık kalsın. Alnını yere doğru getir ve kollarını, ellerini birbirine, avuçlar birbirine değecek şekilde başının ilerisinde yere doğru getir ve çocuk pozuna yerleş. Şimdi ben mikrofonda sesim kaybolmasın diye kalktım. <laughs> Çocuk pozu, iki kaşının ortası, o biraz önce hani tapping yaptın ya da daireler çizdin ya, metinle o daireleri ya da o, yani tapping değil de metinde böyle ufak hareketler yapmaya başla. Bir sağa bir sola doğru başını çevirebilirsin. İki kaşının ortasını hissediyorsun aslında metin üstünde ufak hareketler yaptıkça. Burada kendi doğal nefesinle kal. Eğer sesim gitmişse kusuruma bakma. Ki burada saçlarım, her şeyim mikrofonu <laughs> kapatıyor. Sesimin gitme olasılığı yüksek. O yüzden ben dizlerimin üzerine oturup kalacağım. Sen o çocuk pozunu yaparken nefesinin nasıl olduğunu gözlemle. Belki şimdi artık sabit olarak yerleş. Ve nefesin rahat mı? Zorlanıyor mu? Sıkışık mı yoksa geniş, derin mi? Dikkati nefese getirdiğinde zihin ve kalbin köprüsünü uyarmış oluyorsun. Ve o araç oluyor zihni ve bedeni bir araya getirmek için. Çünkü üçüncü göz bize hatırlatıyor. Aşağısı ve yukarısı diye bir ayrım yok. Her ikisi bir. Nasıl dördüncü enerji merkezi yani kalp her ikisini birleştiriyor. Altıncı enerji merkezi artık o yukarıya doğru çıkan enerji aşağıyı unutmuyor. Çünkü oradan geldi. Her ne kadar yükseliyorsa her zaman köklenmesi gerekiyor ki o yükseliş devam etsin.
Başını bir sağa çevir. Yani sağ, sol yanağın yerde. Sol başının, alnının sol tarafı yerde. Şimdi başını tam ters yöne doğru çevir. Ellerini geriye doğru al. Buradan kaldır kendini dizlerin üzerine doğru. Tekrar dört ayağa doğru geçeceğiz. Dört ayağa doğru geçtiğimizde şurada kulaklığı oturtmaya çalışıyorum. Şimdi dört ayağa doğru geçtiğimizde ayak parmaklarını tak. Ayak parmaklarını taktıktan sonra sağ ayağını sağ elinin içine doğru getir. İki elini sağ dizine doğru yerleştir. Ve sağ dizine yerleştirdikten sonra eller dizi itsin, göğsün dik. Şimdi bakışlarını tek bir noktaya doğru getir. 6. enerji merkezi aslında odaklandığımız merkez. Yani odaklanarak dengeyi bulduğumuz. Şimdi gözüne bir yere doğru bak. Sadece o yere, o noktaya bakmaya devam et. Her ne yaparsan. Kulağın bende, gözlerin o noktada olacak şekilde ellerini kalbinin önünde buluştur. Gözlerin hala o noktaya bakarken bedenini, üst bedenini sağa çevir. Sağ kürek kemiklerin arkaya doğru çevrilmeye çalışıyor. Sol kürek diyorum. Sağ göğüs kafesin geriye arkayı sarmalıyor. Sol göğüs kafesin sağa doğru gitmeye çalışıyor. Ve sen öndeki o seçtiğin noktaya bakıyorsun. Şimdi nefes al. Burnundan ver nefesi. Ve buradan tekrar ortaya gel. Bakışlar hala aynı yerde. Kolları yukarıya kaldır. Sol dizini yerden kaldır. Ve bir denge buldun. O noktaya bakmaya devam ederek. Sol dizi yere doğru getir. Elleri metin önüne al. Şimdi iki elinin ortasına doğru bakıyorsun. Sağ ayağımı geriye, dört ayağa doğru getirdim. Buradan ayak parmaklarım tekrar takılı değilse onu yerleştir. Sol ayağını getir sol elin içine ve yukarıya kaldır kendini. Önce iki elimi sol dizime getirdim. İster aynı noktayı seç, tam gözünün hizasında ya da başka bir nokta, başka bir şekil seç, başka bir nesne, obje, herhangi bir şey olabilir. Ki bazen ben mum ışığına bakarak yapıyorum ki odağımı ateşlendireyim ve dönüştüreyim diye. Bununla ilgili de ayrı bir çalışma olacak. Merak etme.
Şimdi buradan ellerini kalbin önüne getir. Şimdi aynı çevrilmeyi sola doğru yapacaksın. Gözler o noktana, o şekle, cisme bakıyor. Bakmaya devam ederken üst bedeni soluna doğru çevir. Ama halen gözler o noktaya bakmaya devam ediyor. Nefes al rahat. Nefes ver rahat ve öne doğru çevir kendini. Öne çevirdikten sonra kaldır kolları yukarıya ve kaldır arkadaki dizi yerden. O noktaya bakmaya devam ederek. Şimdi sağ dizi yere koy, elleri yere getir. Öndeki ayak geriye, dört ayağa doğru geldin. Dört ayak avuçlar yerde. Ayak parmaklarını tak. Tekrar gönder kalçayı geriye doğru. El parmaklarını kenetle, avuçlar yukarıya. Bu şekilde nefes al. Nefesi verirken elleri serbest bırak. Dizlerin üzerine doğru otur, metin önüne bakacak şekilde. Şimdi kendini bir kez daha çevirme doğru. Aslında önce bir şey yapalım, sonra buraya geçelim. Dört ayağa gel tekrar. Ayak parmaklarını tak. Dizler gene kalçaların altında. Şimdi iki elinin ortasında bir nokta belirle. Sağ kolunu kulağının yanından ileri uzat. Ağırlık sol ele geçti. Şimdi tabii ki zihin orada dengem mi bozuluyor, ne oluyor acaba diye sorgularken bakışlar başka yere mi gitti? Yine o noktanı bul, iki elin ortasında, artık sol elinin hizasında. Sonra sol ayağını geriye doğru uzat. İşte denge. Beden kendi dengesini bulmaya çalışıyor. Belki birazcık titreme oluyor. Bu titremeler çok doğal. Sağ kol ileriye, sol bacak geriye, gözler o noktadan hiç ayrılmıyor. Sonra sağ eli yere, sol dizi yere doğru getir. O noktaya bakmaya devam ederek sol kolu uzat ileriye. Sol kol kulağının yanında uzadı ve sağ bacağı geriye doğru al. Ben bir şeyleri deviriyorum galiba. <laughs> Şimdi sağ bacak geride, sol kol kulağının yanından ileriye doğru uzuyor. Sonra sol eli getir, sağ dizi getir ve yeniden çocuk pozuna doğru geç. Çocuk pozuna doğru geçtiğinde ve yeniden çocuk pozuna doğru geç. Eller bu sefer ayaklarına doğru gitsin. Ayak topuklarını tutuyor ol. Omuzların yere ağırlaşmasına izin ver. Dizlerim birleşik, göğsüm iki bacağımın üzerinde ve iki kaşımın ortası yerle temas halinde.
Şimdi ellerini ileriye doğru al, yürüt ve buradan yüz üstüne doğru gel. Yüz üstüne çakra. <laughs> Öldüm. Şimdi yüz üstüne geldiğinde ayaklarının üstünü yere çevir. Alnını yere doğru getir. Ayaklarının üstünden yere bas. Ellerini yerden sıyır. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Dirsekler birbirine yaklaşmaya çalışarak avuçlar havada, burada nefes al. Nefesi verirken elleri getir ve göğsün kaldır. Elleri şimdi alt kolları yere doğru al ve bu şekilde Sphinx pozuna yerleştin. Dirsekler tam omuzların altına gelecek şekilde. Bakışlar karşıda bir nokta bulsun. Oraya doğru bakıyorsun. Gözlerini kırpmadan benimle beraber bir dakika ve başladı. Ben kırpıyorum arada ama tekrar bakmaya devam ediyorum. Kızmıyorum kendime. Kırpabilirim. Elimden geldiğince kırpmamayı niyet ederek kalıyorum. Ama belki bugün buna fazla izin vermeyecek bedenim. Ona da şükür. Bakabiliyorum, görebiliyorum ya. İşte görmekle ilgili. Neyi görüyorsun? Evet, ifade ediyorsun belki o gerçeği yaşamak için. Ama gerçekten ve gerçekten görüyor musun? Görmek sadece bakmak değil. O gördüğünü, gerçekliğini, o görünen her neyse onun gerçekliğinin farkında mısın? Burası bilginin, bilgeliğin yeri. Bilmekle ilgili. Çünkü gördüğün, o ifade ettiğin, o yaşadığın gerçeği biliyorsun. Belki hatırlıyorsun daha önce bildiğini. Şimdi bakışları iki kolunun ortasına doğru getir. Buradan tekrar başı kaldır. Sağa doğru çevir başını. Sağa çevirdikten sonra gözler sola doğru baksın. Sadece gözler sola doğru bakmaya çalışıyor. Ama baş sağa çevrilmiş durumda. Sinir sistemini regüle ediyor vagus sinirini ve bu vagus siniri aslında beynimizde soğancık soğancıkla bağlantılı ve orası da hem 5 hem 6. enerji merkeziyle de etkili. Hani böyle umursamayan demeyelim de hani olaylara, durumlara daha az tepki veren, kabullenen, anlayışlı olan, alan açan kişiler var ya etrafımızda. Hani stresli olaylarda sakinliğini koruyan, işte o vagus sinirini aktive ediyor. Ve vagus siniri Aktive olduğunda rahatlıyorsun, gevşiyorsun ve stres bize unutkanlığa götürüyor. Kendimizi unutuyoruz. Yeteneklerimizi, potansiyelimizi unutuyoruz. Ortaya doğru getir başını. Şimdi tam ters yöne çevir ve gözler bu sefer sağa doğru baksın. Boynunda da hissedeceğim belki şu an etkisini. Ki bunu hissetmen güzel. Çünkü gerçekten göz kasları ve boyun kasları birbiriyle alakalı, ilintili. Boynunda belki bir gerginlik olarak, yani enerji merkezleri üzerinde çalışırken bir diğerini ihmal etmiyorsun. Evet, burada biraz daha o 6. enerji merkezine daha dikkati getirdik. Ama halen diğerlerini de aynı şekilde aktive etmeye devam ediyorsun. Burada bir enerjide bozukluk olursa, örneğin az olursa illüzyonlar başlar. O fazla olursa <laughs> pardon. Eğer fazla olduğunda buradaki enerji, illüzyonlar, yani ayaklarımız yerden kesilir, havalarda kalır, hayaller hayallerin içinde yaşamaya başlarsın. Eğer burası yoksa bir gelecekle ilgili hiçbir şey göremez, her şey sisli olur. Zihin karışık, konsantrasyon olmayan bir hal olur. Şimdi bakışları ortaya getir ve buradan sırt üstü yatmaya doğru gel. Sırt üstü yatmaya doğru gelerek ayaklarını met genişliği aç. Kolları her iki yana doğru bırak. Omuzlarında yere ağırlaşmasına izin ver. Şavasana'ya doğru yerleştir. 6. enerji merkezi. Farkındalık, mindfulness. Nazik, eleştirmeden, yargılamadan fark etmekle ilgili. İki elini iki kaşın ortasına getir. O girdiğin kapıdan içeriye doğru ilerlediğin yol, kendi yolun, yaşam yolun. Bu yolda sana eşlik edecek nefesin, cesaretin, inancın, varoluşun, özgünlüğün, özgürlüğün. Derin bir nefes al burnundan ve ağzından bırakırken avuçları birbirine sürtmeye başla. Ve belli belirsiz o sürtmeden elleri şimdi gözlerine getir.
Görmekle ilgili 6. enerji merkezi, gerçeği görmek. Yavaşça eller senden uzaklaşmaya başlasın, avuçlarına bak. Sadece avuçlarına bak. Parmakların arası açılsın. Şimdi o ışığın parmakların arasından sana doğru gelişine bak ve ellerinden şimdi sunuyor ol. 6. enerji merkezi. Gerçeği görmek. Ne demek senin için görmek? Görmek. Bu hissi bir tanımlayabilir misin? Gerçeği görmekle ilgili her ne geliyorsa yorumlara bekliyorum.